Kimi için temizlik hayatın ta kendisi, kimi içinse titizlik hayatı zorlaştıran bir ayrıntı. Peki titizlik ve temizlik aynı şey midir? Soruyoruz. Temizlik ve titizlik aynı şey mi?
Temizlik ve titizlik. Hani bu da aslında sorulduğunda böyle eş anlamlı bir şey geliyordu ama öyle değil. Hani temizlik ayrıdır, titizlik ayrıdır. Hani temizlik hani geniş bir hani temizlik bildiğim en basitinden temiz olmak.
Ne fark var aralarında?
Ama titiz şöyledir. Hani elbisen temizdir, ona temiz deriz değil mi? Üstünde kiri olmayınca temiz, yani buna temizdir. Ama elbise böyle temizdir, kırışık olduğu zaman biri hani ben bunu giyemem, bu hani titizdir, ben bu kırışık bir şeyi giyemem der.
Aynen. Çok güzel örnek verdiniz.
Hani ben böyle aklıma şu an böyle geldi. Yani
Peki sizde temizlik veya titizlik nasıl?
ben de temizlik iyi de titizlik çok yok. Yani köyde büyüdüğüm için hani aşırı şeylere takıntım yok. Böyle temizlikte ama iyi. Temizliğe dikkat ediyoruz.
Anneniz nasıldı peki?
Annem ev hanımı zaten, ben onu örnek aldığım için temizliğe dikkat ediyorum. O da köy halinde fazla zaten şartlardan dolayı çok aşırı titizlik gösteremiyor bazı şeylere. Köy halini bilirsiniz siz de. O yüzden biz de zaten ilk doğduğumuzda hani çocukken anne babamızı örnek aldığımız için ondan herhalde gelmiştir bana.
Kesinlikle ben de katılıyorum. Çünkü hani çocuklar genelde annelerinin titizliğini, temizliğini alıyorlar.
Aynen öyle. Biz de temizliğini aldık. Köy şartından dolayı titizliğini alamadık.
Peki dağınık mısınız diye sorsam?
Aa, dağınığım, dağınığım.
Temiz ama dağınık mısınız?
Ya dağınıktan kastım şöyle, hani kalkıp da evi böyle dağıtmıyorum ya da elbisemi her bir köşeye atmıyorum. Çorabımı işten gelirken bir köşeye atmıyorum. Hani dağınımdan kastı kalkıp da her şeyde böyle hani katlayayım da ütüleyeyim de bir yere koyup ondan kastetmek istedim.
O yine titizliğe giriyor sanki. O çok her şeyi katlamak yine titizliğe girmiyor mu?
Kısmı. Kısmı. Ha, titizliğe gir. Bak orada bile ifade ettim. Titiz değilim meğerse. <laughs> Aynen.
Peki sizce titiz insanlar, hani titizlik insanı yorar mı?
Yorar ya. Mesela ben ilk başta bekarken 3 kişi eve çıktık, tamam mı? Yani üçümüz de tamam temizlik çok şükür de ama birimiz çok takıntılıydı, titizdi. Ya yemeğini, kaşığını hepsini ayrı yaptı. Ben kim siz de yemek yemek istemem dedi. Hani ayrı yaptı titizliğini, hani biz de tabii kalkıp da şey yapmadık, onu kınamadık. Haklıdır yani. Çok aşırı titizdi diye odasına dahi bazen gitmiyorduk. Hani
Ne vardı? Böyle biraz örnek verir misiniz kaşık çataldan ziyade?
şöyle ya, yani yeri dahi değiştiği zaman niye yeri değişti derdi. Hani
Peki böyle düzende nasıldı, temizlikte falan?
düzende iyiydi. Hem temizdi hem titizdi.
Sizin de yapmanız için zorluyor muydu?
Ya bazen zaten o da bir yerden sonra sıkıldı, o da bize katıldı. <laughs> Aynen öyle.
Saldı mı?
Bir iki ay, 3 ay öyle devam etti. Baktı olacağı yok. Tek başına yemek yemek de zor bir şey biliyorsunuz. O da bize katıldı.
Öbür türlü bir de her şeyi düzeltmek zorunda.
Aynen öyle. Ya zaten aynen biz de iki kişi aynı olduğumuz için çoğunluk neyse mecbur herkes çoğunluğa uyuyor.
Biraz takıntılılık seviyesinde varmış. Siz kurtarmışsınız bence.
Vardı. Kurtardık. Ya kurtardık demek de o şartta öyle oldu.
Çok ince düşüncelisiniz ama gerçekten o bir takıntılı olabiliyor bazı vatandaşlarımız.
Ya titizlik gerçekten hani bir yandan bak mesela kulağa böyle sanki iyi bir şeymiş gibi geliyor ama aslında yaşam içinde, hayat içinde zor bir şey. Yoruyor. Hem yanındaki arkadaşını hem aileni yani yoruyor. Öyle.
Temiz ama dağınık en güzeli mi?
Temiz, ya böyle orta dağınık diyelim. Aşırı dağınık demeyelim.
Temizlik ve titizlik aynı şey mi?
Hayır. Değil.
Ne fark var?
Temiz olmak hani daha dozunda bence. Titiz olmak spesifik bir alanda onun üzerinde takıntılı, mükemmeliyetçi olmak benim gözümde en azından.
Siz peki?
Değişiyor. Titizliklerim, temizliklerim her anlamda değişiyor. Çok dağınığımdır ama mesela temizimdir gibi. Ya da titiz olduğum konular çok farklıdır. Yani mesela ben bir yerde saç görebilirim. O sorun değil, ben onu alırım. Ama iş yerinden bahsediyorum. Ama bir yerde bir şey koyduğumda hop onun yeri oradan kalkıyorsa oraya ben takarım. Çünkü ben onu oraya koymuşumdur ve o doğrudur. Orada konu kilit gibi. Her şeyde bu geçerli. İnsan ilişkilerimde de.
Hani kalabalık yerlerden mi bahsediyorsunuz? Hani sizin dışınızda insanların yaşadığı yerlerde mi bu takıntı oluyor sizde?
Hayır, iş yerim ve evim. Bu kadar.
Hani yalnız yaşadığınız bir alanda da eşyaların yerini zaten değiştirmiyorsunuz. Biri değiştirince de mi rahatsız oluyorsunuz?
Evet. Benim alanım. Ben onu oraya attıysam kafamda oraya kazıdım. Niye oradan alıyorsun?
Çok titiz olan insanlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Saygı duyuyorum. Saygı duyuyorum. Çünkü hepimizin bence kendi tuhaflıkları ve gariplikleri var. İnsanı da oluşturan şeyin o gariplikler, tuhaflıklar olduğunu düşünüyorum hani. Ama bir şey de diyemiyorum. Benim de belki bir insana çok absürt gelen bir yanım vardır. O yüzden saygı duyuyorum.
Çok güzel söylediniz. Peki şu nasıl olur? Bu temizlik, titizlik çocukluktan mı gelir, sonradan mı oluşur? Hani aileden mi gelir genelde?
Aileden gelen de var. Tam tersi ailesi böyle olup tam tersi olan da var tepki olarak. Ya da yaşadığı bir olay sonucu artık böyle olmaya başlayan var. Ya da
Psikolojik midir biraz?
biraz psikolojik. Yani yaşadığı çok tuhaf bir olay tetiklemiş olabilir, çok kötü bir olay tetiklemiş olabilir. Ya da ailesi öyle öğrettiği için tam tersi olabilir, inadına öyle olabilir. Hep bunun örneklerini gördük yani.
Yorar mı peki titizlik?
Yorar. Ama tam tersi titiz olma, yani pis olmak da yorar.
Evet, çok pis olmak da değil mi?
Her şeyin aşırısı yorucu bence o anlamda. Böyle düşünüyorum.
Her şey dozunda güzel değil mi?
Evet.
Temizlik ve titizlik aynı şey mi?
Temizlik ve titizlik. Şimdi aşırıya kaçmamak şartıyla temizlik güzel bir şey. Sabah kalktığımız zaman elimizi yüzümü yıkamak, ondan sonra işte üst baş temizliği, çevre temizliği, ev temizliği her şey gerekli. Ama eğer aşırıya kaçarsak inanın ailede bile <laughs> çekişmelere sebep olabiliyor.
Aşırıya kaçınca zaten titizlik mi oluyor?
Titizlik oluyor.
Var mı ailenizde? Veya siz titiz misiniz?
Eşim biraz daha titizdir. Ben o kadar değilimdir. Tertipli, düzenliyimdir. Aşırı derecede temiz değilimdir.
Olması gerektiği kadar.
Olması gerektiği kadar. Günlük yaşantımı idare edecek şekilde temizliğime dikkat etmeye çalışıyorum.
Peki eşiniz nasıl?
Eşim biraz daha titiz. Yani bir mutfağa girdiği zaman, banyoya girdiği zaman oranın temizliğiyle inanır mısın saatlerce vakit geçirebiliyor. Hatta deterjanları çok da kullanıyor. Değişik deterjanlar kullanıyor. Özellikle karıştırmamasına çok dikkat ediyorum.
Zehirler.
Söyledim defalarca. Bu sefer <laughs> nefes alırken kendi kendine zorluk çekiyor. Bu da aşırıdır. Önce kendi sağlığına zarar. İkincisi psikolojik olaraktan zarar.
Yoruyor mu hocam sizce?
Yani abartmayan bir günde en aşağı 2-3 saat temizlikle uğraşıyor. Her gün her gün olmaz ki bu. Mesela 15-20 günde söylemese veyahut ayda bir sefer kadın çağırıyor temizlik için. Kendi temizliği yaptığı yetmiyormuş gibi kadın yapıyor. Kadın gelmeden önce derleyip topluyor.
<laughs> Ama Türk kadınlarında vardır sanki biraz. Ayıp olmasın diye.
Ayıp olmasın diye bu bizde bir gelenek herhalde. Temizliğe gelen kadın olmadan önce, gelmeden önce güzelce bir çevreye şöyle bir temizler, bilmem ne yapar. Gelene de rahatlık oluyor. <laughs> O da işini kısa sürede yapıyor gidiyor.
Eşinizin titiz olması sizi zorluyor mu?
Zaman zaman zorluyor.
Nasıl zorluyor?
Ya diyorum ki mesela sabahleyin kalktık, güzelce kahvaltıyı yaptık. Ben eşime yardımcı da olurum. Eğer eşim geç kalktıysa kalkarım, çay falan güzelce demlerim. Kahvaltıyı hazırlayabildiğim kadarıyla hazırlarım. Eşim uyandığı zaman sofraya hazır gelir.
Oo, harikasınız.
Veya kahvaltıdan sonra eşim bir kısmını götürür, bir kısmını ben götürürüm. Eline alır bezi, işte masanın orasını sil, Atilla şurayı şöyle yap, Atilla burayı böyle yap. Ya diyorum artık yeter diyorum ya, yeter diyorum.
Kendi titiz, <laughs> sizden de aynı özen istiyor.
Bekliyor. Aynı şekilde benden de bekliyor. Ben de diyorum ki ya yeter artık diyorum. Şurada oturup güzelce çayımı içeceğim. Benim için kahvaltı şeydir, altın.
Peki.
Zaten sabah kahvaltısında biraz geç kalkarım.
En önemli öyle.
10.30-11 gibi. Sabah kahvaltısında mutlaka eğer müsaitse, evimde hazır varsa peynir, zeytin, reçel, çay, Belki işte yumurtadır, işte domates, salatalık, şu bu mutlaka olur. Kahvaltımı yapmadan kesinlikle evden dışarıya çıkmam. Çok anormal, acil durumlar hariç.
Afiyet olsun şimdiden. Sizin temizlediğiniz herhangi bir yeri eşiniz tekrar ardınızdan temizliyor mu?
Ara sıra yapıyor.
Bu size nasıl hissettiriyor?
Bu sefer diyorum ki acaba ben beceriksiz miyim diyorum. Yapamıyor muyum diyorum. Veyahut da çok kirli ve pasaklı mıyım diyorum.
Yıllardır alışmışsınızdır. İlk zamanlar nasıldı?
İlk zamanlar biraz tepki gösterdim.
Nasıl?
Yani ya bırak, boş ver, bu kadar kurcalama. Temizliğini normal şartlarda yap. Vaktimizi değerlendirelim. Aşırı derecede temiz olmanın zararlarını anlatmaya çalıştım. Ama bu yaratılış. Kısa sürede bu şey yapmıyor, dönüşmüyor.
Peki hep mi öyleymiş eşiniz yoksa belli bir yaştan sonra mı titizlik olmuş?
Öyleymiş. Çocukluktan itibaren aileden gelen bir şey herhalde.
Annesi de mi temiz?
Temiz çok güzel bir şey, onu kabul ediyorum. Ama aşırıya kaçtığı zaman da olmuyor ya.
Anneden gelen bir titizlik mi var eşinizde?
Anneden gelen bir şeylik de var. Annesi de rahmetli de öyleydi.
Anneden ne görüyorsa aynısını devam ediyor.
Aynısını yapmış. Temizliğine o şekilde dikkat etmiş yani.
Kızınız veya oğlunuz var mı?
Bir kızım bir oğlum var.
Onlar peki nasıllar?
Onlar annelerine çok yardımcıdır.
Titizler mi peki?
Oğlum o kadar titiz değil. Oğlum bana çekti herhalde. <laughs> Ya kız da işte çalıştığı için şu anda yani aşırı titiz değildir ama temizliği sever.
O da sizin gibi.
Temizliği yapar, o da benim gibi. Benden bir kat daha üstündür o.
Arayı bulmuş o.
Kız çocuğu olduğu için o arayı bulmuş. Aşırı titiz de değil, benim gibi biraz salla parti de değil.
O zinciri kırmış o.
Kırmış.